Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena.
Evet, işte geldim. Kızlar, beni görebiliyor musunuz?
Evet Selena. Bol şans.
Teşekkür ederim. Kızlar, çok merak ediyorum. Ne yapacak acaba?
Hadi içeri girsene.
Aa, tamam tamam, çalacağım. Durun biraz. Önce bir sakinleşeyim. Hı. Hadi çalıyorum bakın.
Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.